Özellikle sıcak bastığında, güneş çarpmalarında muhteşem bir tarifle Feridun Hocam şimdi hepimizi yine sağlığımıza kavuşturacak harika bir öneri sunuyor. Hadi gelin hocamın yanına doğru gidelim.
Tamam.
Bakalım içerisinde neler var malzemelerin.
Şimdi bunun için bunun için hepimizin yoğurtlardan biliyorsunuz, yoğurtlarımız çok güzel yapan firmalar da var. Ama artık evimizde de kendimiz de yapıyoruz çok güzel, gördüğünüz gibi.
Ben de evde mayalıyorum hocam yoğurdumu.
Evet, e, doğru yapıyorsunuz. En güzeli o ama piyasada da iyi yapan kardeşlerimiz de var. Şimdi ne yaptık? dört çorba kaşığı kadar yoğurda bir tane maden suyunu güzelce karıştırdık. Bunu çocuklarınıza verin. Ne olur onların da mineral ihtiyaçlarını karşılar. Her gün bir tane maden suyu içmenizi tavsiye ediyorum ben sen, size. Bizim memleketimiz maden suyu cenneti. Böyle bir güzel ülkemiz yok. Yalnız sizin dikkat edeceğiniz şey muhakkak cam şişe olacak. Ama sakın o aromalı, yok içine kavun aroması, yok elma aroması, şunu bunu değil. Sade olanını tercih ediniz. Ama ben illa aroma istiyorum diyorsanız bunun içine, bunun içine birazcık limon sıkın. İşte size oldu limon aromalı. Bir, ha, evet, biraz karpuz suyu sıkın, oldu size karpuz aromalı.
Yani aromayı kendiniz yapın diyorsunuz.
Biraz elma suyu sıkın, oldu size elma aromalı. Bana, benim size tavsiyem sade olanını tercih ediniz. Bir tane maden suyunu dört çorba kaşığı yoğurtla güzelce karıştırdık. İşte bu ayranı sık sık içerseniz mineral kaybınız olmaz. Buna özellikle dikkat ediniz. Ama yine de baktınız çocuğunuz dışarıda oynadı geldi, kıpkırmızı olmuş, böyle bir tuhaf oluyor. Hemencecik o zaman da yapacağınız şey bir havluyu güzelce ıslatın, ıslatın, bedenine sarın çocuğunuzun böyle şey.
Hı hı.
O zaman onun o ateşini alacak.
Soğuk mu olacak?
So, işte çok soğuk değil. Yani normal çeşme suyuyla ıslatın, bunu bedenine sarın, başına koyun böyle, hemen çocuğunuzun o fenalaşma hissini, baygınlık hissini giderecektir. Bir de bu ayranı içirmek çok önemli, aklınız olsun.
Peki hocam bir şey soracağım.
Tabii
Çocuk ve ateşten bahsetmişken bu çok önemli bir şey. Ateşlenen çocuğumuza ilk müdahalemiz ne olmalı?
çok güzel bir soru. Hemen şöyle yapacağız.
Çünkü burada çok büyük yanlışlar yapıyoruz.
Evet, evet. Hemen şöyle çocuğunuzu alacaksınız. Güzelce istirahat ettirir pozisyondayken onun koltuk altlarına, kasık aralarına, koltuk altlarına, kasık altlarına, ensesine, alnına ılık bezler, yani serin bezler koyacağız.
Şöyle. Hı hı. Hı hı.
Su, çeşme suyuyla ıslatıp bezleri koyacağız. Bunlarla eğer rahatlamıyorsa komple bütün vücudunu ılık bir suyla yıkayabiliriz. Eskiden soğuk suyla yap diyorduk. Onun iyi olmadığını, böyle hiperemi yani değişik etkileri sebep olduğunu gördüğüm için sadece ılık bir duş aldırabilirsiniz.
Evet.
Bunlar lokal soğutma tabir ediyoruz biz. Bunlarla olmazsa o zaman doktorlarına dediklerini tutacaksınız. Ama en önemlisi çocuklarınıza arı sütü, bal, polen ve propolisten yararlanarak doğal bir şekilde, basit bir şekilde ateşini düşürmeye çalışınız.
Hı hı.
Yani onlarla yapınız ama olmadı tabii ki doktoruna danışıp, sakın doktorlarına danışmadan antibiyotik kullanmayınız.
Evet, o bu hele en önemli mevzu.
Çünkü, çünkü evet, çünkü Bazen virüse bağlı ateş çıkıyor.
Yani çocuğumun ateşi çıktı.
Virüste istediğiniz kadar antibiyotik kullanın hiç fayda etmediği gibi vücudunuzun direncini kırdığı için de çocuğunuzun iyileşmesi gecikir.
Hı hı.
O yüzden diyoruz ki antibiyotikleri doktorlarınıza danışmadan sakın kullanmayınız.
Hocam bu verdiğiniz karışımı özellikle güneş çarpmalarına iyi gelen bu çok özel tarifi, çok güzel içeceği sadece güneş çarpmalarında mı? Gün içerisinde mesela çok terledim, çok yoğun bir işim var.
Çok faydalı olur. Hele hele bazı kardeşlerimiz diyor ki benim bacaklarıma kramplar giriyor diyor mesela.
Hı hı.
O kramp giren kardeşlerimiz bu ayranı muhakkak gün boyu içsinler.
Hı hı.
Ben her gün bir maden suyu içilmesini tavsiye ediyorum ama iki de olabilir. Ayran şeklinde yapıp içerlerse eksik minerallerini yerine koydukları gibi bir de probiyotik koyarlar. Probiyotik ne? Bağırsaklarımızın faydalı mikropları. Bağırsaklarımız faydalı mikropları neler sayesinde oluyor? Tarhanalar, turşular, sirkeler ve ayranlar, yoğurtlar bunlarda da olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden probiyotiklerinizi eksik tutmayacaksınız. Probiyotiklerinizin iyi olduğunu nasıl anlayacaksınız? Her gün bir sefer tuvalete çıkıyorsanız düzgün bir şekilde o zaman korkmayınız. Eğer tuvalete kabızsanız, ne bileyim ishalseniz sizin probiyotik sisteminizde bir bozukluk vardır. Buna özellikle dikkat ediniz.
E, hocam haftada bir, yani çok özür dileyerek söylüyorum, affedersiniz, sağlık problemi olduğu için rahat rahat konuşabileceğim.
Tabii her şeyi konuşacağız.
Yani haftada bir tuvalete çıkanlar var.
Aman çok tehlikeli bir şey. Nasıl bir şey? Bakın bu sal- salonda ne güzel program yapıyoruz. Pisliği getirelim, süpürelim, şuraya koyalım, dışarıya atmayalım. Bir gün, iki gün, üç gün hem kokusundan hem pisliğinden geri gelir ve sıkıntı başlar. Vücutta da öyle. Atılması gereken oraya gidiyor. Siz onu atmadığınız sürece orada birikim yapıyor. Oradaki rektum denilen bölgeyi bozuyor.
Hı hı.
Oradaki sistemi bozuyor. Artı geri emilim oluyor. Pislik geri emiliyor. Zehir tekrar geri emiliyor. O zaman başlıyor sende her türlü. Depresyondan tutun da, eğer her gün bir sefer tu- tuvalete çıkmıyorsanız depresyondan tutun da.
Aa, o kadar.
Bu, tabii tabii tabii.